Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'ıma gidebilirsiniz. Bugün Kızlar Soruyor diye bir site var. Ona girmeye karar verdim. Gerçekten insan gibi bir video çektiğim yok. Allah gerçekten bana akıl fikir ihsan eylesin. Garip garip videolar çekiyorum. Bir de bunları on sekiz saat boyunca editliyorum. Böyle ne olduğu belirsiz dalga geçmeli videolar görmek istiyorsanız onları da yukarı koyarım, gidebilirsiniz. Öyleyse hemen geçelim. Akrep burcu bir arkadaşım var. İnanılmaz egoist birisi. Uyarsam yanlış mı yaparım? Ben de Akrep burcuyum bu arada, o yüzden bunu almak istedim. Akrep burcum ama egoist biri olduğumu düşünmüyorum. Neden bir anda Akrep burcunu savunmaya geçtim ben de bilmiyorum. Selam arkadaşlar. Akrep burcu bir kız arkadaşım var. Ama öyle egoist ki size anlatamam. Her şeyi en iyi ben bilirim. Ben yaparım kafasında. Evlerden ırak vallahi ya. Her yeni aldığı şey gösterme peşinde. Gittiği yer mekanı anlatır. Yediğini içtiğini gösterir. Egoist değil de riyakar olarak mı değiştirsen acaba soruyor. Ailesi ya da kendisi yeni bir şeye sahip olsa hemen gelir söyler. Bak biz aldık, bak biz aldık gibisinden. Kendini aşırı güzel sanıyor ve bunu sürekli vurguluyor. Kendisini çok seviyorum ama çok rahatsız edici davranışları. Şu egoistliği üzerinden uyarsam sizce arkadaş olarak yanlış mı yaparım ya? Erkekler ne diyor? Bu kadar rahatsız ediyorsa söylemem faydalı olur. Arkadaşın sonuçta. Kırmadan ya da abartmadan yanlışını söyle gitsin. Harika bir tavsiye. İşte bu. Elbette yanlış bir tutum olur. Farkındasın ne kadar itici olduğundan. Bir empati kur öyle olduğunu mesela. Kızlar ne diyor? Yapamazsın da. Fena bozulur. İstemediğin hiçbir şeye katlanmak zorunda değilsin. Rahatsızsan kibarca dile getirebilirsin. Kızlardan da erkeklerden de bir tane aklı başında insan çıktı.
Yes.
Madem burçlardan başladık, öyle devam edelim isterim. Ben yay burcuyum. Beni kısıtlama diyen manitamı şak diye terk etmem alfalık değil mi sizce de? Hasmam. Yay burcuymuş da onu germeyecekmişim, kısıtlamayacakmışım. Şak diye terk ettim. Şimdi yana yakıla ulaşmaya çalışıyor. Erkekler ne diyor?
Elini salasa el işi sen ne yapacak? Şu an şundan bir şey anlayan var mı? Allah'ım ya Rabbim. Artık her türlü imla hatasına alıştım ama bu nedir ya? Bu çok başka bir seviye. Allah'ım ya Rabbim. kırk yedi yaşındasın bir de. kırk yedi yıl bu dünyada nefes almışsın ve halen daha yazı yazmayı öğrenememişsin. İnanamıyorum. İnanmak istemiyorum. Alfalığa bak, şaka gibi. Yayı germişsin. Sen ne burcusun? Burç uyumuna bakacaksın öyle mi? Sen de azıysın. Sizin alfalığınız ergenlik gibi geldi. <laughs> Çok iyi bir üslup değil mi? Rahatlamıştır çocuk. Ne? Yaş kırk beş üstü mü? Maşallah. Alkışlıyoruz. Kızlar ne diyor? Go girl. Sen de birleşik kısıtlamazsın. Bunu istiyor madem. Adamsın. Kısıtlama yapmıyoruz. Onlar alışmışlar, her lafa bunu diyorlar. Tamam bebeğim, kısıtlamayız. Benimki de birleşik yaydı. Hatta tam bir yay erkeğiydi. Tam bir yay erkeği nasıl olunur? Ama hiç bu laflarla karşıma gelmedi. Karakteri yetti. İnsanlığına lafım yok tabi ama sabır da bir yere kadar. Alfasın. İyi yapmışsın. Ö S Y M şifremi unuttum. Yenileyemiyorum. Soru işareti. Bunun burada ne işi var? Şimdi birazcık daha hassas konulara giriş yapıyoruz. Eşimin ailesine anne baba demek zorunda mıyım? Hayır, zorunda değilsin. İstersen söyleyebilirsin. Sevgilimin babasını hiç sevmiyorum. O da birleşik, beni sevmiyor. Neden derseniz durduk yere siyasete girdi, aramızı açtı. Sevgilim de biliyor babasını sevmediğimi. Burada doğru yazmışsın. İlk cümleden için yanlış yazdın.
Ve bu konuda haklı olduğunu düşünüyor. İçimden evlenince hiç anne baba demek gelmiyor. Abi abla demek istiyorum. Yine bu sorun yaşatır mı birleşik bana? Erkekler ne diyor? Saygı olduğu için mecbursun bence. O zaman o kızın kayınvalidesi ve kayınpederi de onlara kızın anne baba demek istemeyişine saygı duyabilmelidir, öyle değil mi? Saygıdan evet. E kıza hiç kimse saygı duymuyor ki. Herkes kızın anne baba demesini zorunlu olarak görüyor. Abi abla de. Eğer maddi imkan varsa ve aileden uzakta yaşayacaksanız çok bir durum olmaz. Ama bunlar olmayacaksa bence zor iş. Çünkü aslında evlendiğin zaman aileyle de evleniliyor. Eğer hep görüşmeyeceğim, şehir dışında vesaire olacaklar dersen o zaman olur. Ama eğer bu koşullar yoksa ciddiyseniz anne baba denilmeli. Çünkü öbür türlü çok zor iş. Evlilik içinde aileden dolayı da kavga olur. Boşanmanın sebeplerinden biri de aile. Bence iyi düşünmek lazım. Ah, kendimi Manas Destanı okumuş gibi hissediyorum. Kesinlikle böyle bir zorlama yok ve olmamalı. İçinden gelmeyene karşı zorlama gereksiz. Aşırı haklısın. Zorunluluk yok bence. Abi abla denir mi birleşik kafayı mı yedin sen? Bir dakika bir dakika. Ben bu adamı hatırlıyorum. Yemin ederim. Bu aynı adam değil mi? Şu kırk beş yaşında iki kelime yazamayan adam. Vallahi o. Zor iş cidden. Aile çok önemli. Evlilik aileyle sıkı bağ gerektirir. Bu bağı kuramadıysan yol yakınken dön. Seviyorum diye kendini harcatma. Dön geri, dön geri. Abin dinle, tecrübe konuşuyor. Adam ne yaşadıysa artık bunları yazacak. Bu da kırk beş yaşında, bu bayağı görmüş geçirmiş olabilir. Sevmesen bile saygıdan diye boşluk bilirsin. İmla hatalarına sinirlenmeyeceğim. Netice eşin annesi ve babası olacak. Evliysen zorundasın. Evet demek zorundasın. Emredersiniz. Sanırım. Çekimser. Normalde anne baba demek zorunda değilsin de ani. Ani derken yan demek istemiş herhalde. Yani yine söylemeden geçemeyeceğim. İşte bu Türk örf adetleri işte bunu gerektiriyor. Yani insanlar birbirine saygısı yok. Mesela sen anne baba demesen onlar farklı yönde anlıyorlar. Yani demek istemiyor insan yani zorla dedirtemezsin.
Gramer hatalarına sinirlenmeyeceğim. Ki ama işte onlar anlamazlar. Yani benim mesela karım olsa anneme babama anne baba demeyebilir. kırk dokuz yaşındasın ve evli değil misin? Hmm. Aslında güzel anlatmaya çalışmış. Tek sorun gramer hataları. Onu da yaşına veriyorum. Ben ailesini severim ama teyze amca derim. Örf adetlerimiz bunu gerektiriyor. Paris'te yaşamıyoruz yani. Türkiye burası. Aa öyle mi? Hiç bilmiyorduk. Hadi sen bunu kabul etmeyip demedin. Eşin anne babası tarafından saygısız olarak görüleceksin. Annesi babası bir şey birleşik demese başkaları diyecek. Başkalarının söylediklerine göre yaşamaya karar verirsek bir gün nefes bile almamamız gerekiyor. Çünkü yaşamamızı istemeyen bir insan bile olabilir yani dünyada. Tabii ki sen istediğin geleneğe uyabilirsin, adet uygulayabilirsin ama diğer insanları zorlayamazsın bunları yapmaları için. Madem başkalarının fikirlerini bu kadar önemsiyorsun, o zaman internette bunu neden yayınlıyorsun? Çünkü karşı argüman sunabilirler sana o yorumun altında. Yanlış yaparsın. Emin misin? Eşini, ailesi, senin ailen, senin ailen, eşinin ailesi. Ya bu ne böyle ya, tekerleme gibi? Sen ne yaparsan eşinden onu görürsün, bence yapma. Evet, belki o kız eşinin ailesine anne baba demek istemiyor ama eşini de kendi ailesine anne baba demek için zorlayacağını sanmıyorum. Deme canım, zorla değil ya. Kızlar ne diyor? Hayır, asla değilsin zorunlu. Diğer türlü düşünün bir de birleşik. Eşiniz sizin babanıza abi, annenize ilk harfi büyük, abla dese nasıl olur? Komik bir durum. Teyze amca de bari. Abi abla nedir? Gayet uygulanabilir bir öneri. Hiç de değilsin. Farklı gün. Geri geldim. Abi abla da denmez yaşlıya. İsmiyle beraber anne derdim ben illa gerekiyorsa. Niçin denmesin? Belki kendilerini genç hissediyorlar. Ayşe anne gibi diye de örnek vermiş.
Thank you.
Bunu diyen kişinin yaşı da on sekiz yirmi dört arasıymış. Anne baba demek zorunda olduğunu düşünmüyorum. Ama aile içi ve arkadaş ortamında siyaset konuşulmasına çok karşıyım. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama saygı duymak zorundasın. Amca teyze de. Abla abine. İnsanlar anne babadan çok abi ablaya takmış. <laughs> Bu arada millet cevap verme kısmında resmen kavgaya tutuşmuş. Ben bir de cevapları okumaya girsem bu video sekiz saat olacak. Ama neyse. Ben yüzde seksenini keseceğim zaten bu çektiklerimin. Hayır değilsin tabii ki.
Tekrar teşekkürler. Peder de. Bence bu da gayet uygulanabilir bir öneri olmuş. Bunu bir düşün derim. Demezsen sıkıntı. Değilsin. Kayınvalide, kayınpeder diyebilirsin. Gerçekten çözüm sunanlar var bu arada. Değilsin ama desen daha iyi olur. Evet, kayınvalide, kayınpeder faslını burada kapatıyoruz. Yeni bir story'e geçiyoruz. Sorumuz şu. Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten. Hadi bakalım. Erkekler mi, kadınlar mı dış görünüşe hayır diyemez? Kadınlar mı göz alıcı bir erkeğe hayır diyemez, yoksa erkekler mi taş gibi bir kıza hayır diyemez? Yanımda maalesef bir erkek olmadığı için size bir cevap sunamıyorum ama neyse ki kızlar soruyor var. Oradan yardım alıyoruz şimdi hemen. Kızlar ne diyor? Ladies first. Hadi bismillah. Erkekler bu konuda daha önde bence. Kadınlar biraz kolay vazgeçiyor. O yüzden tipi iyi de olsa çok sallayacaklarını sanmıyorum. O yüzden erkekler. Neden cümlede sekiz yüz tane o yüzden var? Sakin. İki kişi daha erkekler demiş. Erkekler de kızlar diyecek kesin. Bana göre ikisi de eşit. Dış görünüşe tav olan biri değilim. Genelde kadınlar öyle değil sanırım. O sebepten ötürü ilk harfi büyük erkekler diyorum. Ben dış görünüşe önem vermiyorum. Ve ben bir kadınım. O halde bütün kadınlar dış görünüşe önem vermeyen insanlardır. Ama erkekler veriyordur. İkisi de bence. Kadınlar paraya bakar. Erkekler tipe önem verir. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Erkekler ne diyor? Kadınlar genelde tipe bakmaz. Sevsin, aldatmasın, değer versin, güldürsün, onu korusun. Gerekirse evine temizliğe de gelsin. Tıp, tıp sonra gelir. Biz direkt fizik. Şu siteler sayesinde her gün yeni bir imla hatasıyla tanışıyorum. Kadınlar. Dış görünüş arabanın kontak anahtarı gibidir. Gerisi şoföre kalmış. Bunu buraya değil, kamyon arkasına yazacaktın. Kadın bu konuda her zaman bir sıfır öndedir. Erkek klasik kot gömlek dışına çıkamaz maalesef.
Kaç yaşında bu? kırk altı. Görmüştür, geçirmiştir bir şeyler, ne diyeyim. Özellikle ergenken erkeklerde sevgilim güzel olacak diye bir bahis geçmiyor hiç. Ancak kızlar hep yakışıklı istiyor. Ah o kızlar yok mu o kızlar? Öte yandan ikisi de hayır diyebilir. Bence kadınlar hayır demez. Şu yazım şekline bak, Allah'ım yarabbim. Kesinlikle erkekler. Kadınlar için dış görünüşün pek bir önemi yok. Kadınlar hep erkekler diyordu. Erkekler de her zaman kadınlar diyecek sanıyordum. Ama öyle çıkmadı. Hayret. Dış görünüşe hayır diyemeyen her cinsten kişi dış görünüşe hayır diyemez. Erkekler bakmaz ama kızlar bakıyor. Önemsiyor. Sanki bir şey birleşik var. Taş gibi kadına hayır demek zordur. Erkekler neden hep telefonda konuşmak istiyor? Mesaj yetmiyor mu? Şu erkekleri biraz rahat mı bıraksanız? Bir çocukla flört ediyorum. Sürekli aramak istiyor. Daha önce konuştuğum çocuk da birleşik böyleydi. Erkeklerin geneli mi böyle? Çok merak ettim. Normal mesajlaşıyoruz. Birden arayayım mı diyorlar. Soru işareti. Ah yine mi? Ben telefonda konuşmayı pek sevmiyorum. Onu buraya değil. Adama yazacaksın. Flört ettiğim adam var ya. Erkekler ne diyor? Hadi erkekler savunmanızı görelim. Yazmak istemiyor veya sesini duymak istiyordur. Ben de birleşik tam tersiyim. Çünkü utanıyorum. Ya kıyamam. Üzüldüm buna. Kaç yaşında bu? on sekiz yirmi dört. Bence utangaçlığını atabilir. Sesini duymak istiyor olabilir. Olamaz mı? Olabilir de. Ne bu yani azarlama tavrı? Sesini duymak istiyordur. Çünkü mesajlaşmak gerçekten boş iş. Yaz gönder, yaz gönder çocukça geliyor bana. <laughs> Çok farklı bir bakış açısı. En güzeli sesli iletişim kurmak. Ben de birleşik sevmem. Hepsi öyle değil yani. Sana denk gelmiş. Ben de birleşik. Yazmayı seviyorum. Ben de aksine telefonda konuşmayı hiç sevmiyorum. Aa, vallahi doğru yazmış. Artık doğru yazılınca şaşırıyorum. Kızlar ne diyor? Evet ya, mesajlaşmak yetmiyor galiba. Mutlaka aramak istiyorlar. İmkan varsa görüntülü. Of, ben de hiç sevmiyorum bu huylarını ya. Yazmak istemedikleri için öyle yapıyorlar. Dışarıda olunca da sesli mesaj atıyorlar, üşeniyorlar. Bu kız da sesli mesajlardan bayağı çekmiş herhalde. Uyumlu değilsiniz o konuda. Eskiden ben de birleşik mesajı tercih ederdim. Şimdi görüntülü arama ya da telefon konuşması daha çok hoşuma gidiyor. Ne yapmam lazım? Kafa yemek ben. Soru işareti.
Bu da yeni çıktı galiba. Her şeye soru işareti koyuyorlar. Allah'ım, imla hatalarına da neyse diyorum artık. Gramer hatası neden yaparsınız ya? Ne yapmam lazım? Kafa yemek, ben soru işareti nedir ya? Bugünlük bu kadar. Kızlar soruyordu. Yeter diye düşünüyorum. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.